İşte takım elbise giyen genç bir adam. Bu arkadaşın bir sırrı var. Şu an bir tuvalette aynanın karşısında dikiliyor. Kendine gelmek için yüzünü soğuk suyla yıkıyor. İçeride ondan başka kimse yok. Fakat o sırada yalnız değil. Adam gergin görünüyor. Yanaklarını tokatlıyor, aynaya bakıyor ve endişelenme, bunu hallederiz. Bunun için çok uzun süredir uğraşıyoruz, kazanacağız diyor. Biz diye konuşmasının nedeni kişilik bölünmesi yaşıyor oluşu değil. Hayır, küçük bir mikrofondan başkasıyla falan da konuşmuyor. Biz diye konuşuyor çünkü bildiği bir sır var. Kendisi teknik olarak tamamıyla insan değil ve milyarlarca canlı yaratıktan meydana geliyor. O, siz, dünyadaki tüm insanlar. Kimse aslında sandığı kişi değil. Vücudunuzun sadece yüzde kırk üçü insan hücrelerinden oluşur. Geriye kalan yüzde elli yedisi mikroplar ve bakterilerdir. Şimdi bu adam sahneye çıkacak ve bize bu sırrı anlatacak. Basküle çıkın. Kaç yazdığını görüyor musunuz? Şimdi yarısından biraz daha fazlasını sayıdan çıkarın. İşte sizin gerçek kilonuz bu. Geri kalan her şey mikroskopik organizmalardan ibaret. Buna inanmak zor. Çünkü bu durumda vücudunuzun sürekli şekil değiştirerek küçük parçacıklara ayrılması gerekirdi. Derinizin nabız gibi attığını ve sürekli hareket halinde olduğunu görürdünüz. Neyse ki iki nedenden ötürü bu olmuyor. Birincisi mikropların çok küçük olması. O yüzden hareketleri görünmüyor. İkincisi mikroplar dünyasının çoğunun göremediğimiz karanlık bir yerde olması. Bunlar oksijene erişimi olmayan bir yerde, bağırsaklarımızdadır. Bağırsaklarımızda milyarlarca küçük yaratık dolaşır. Bayağı kalabalıkmış, öyle değil mi? Bazıları biz daha doğmadan önce ortaya çıkar. Fakat çoğu su ve besinlerle gelen kolonicilerdir. Vücudunuzun yüzeyinde bulunan bütün mikroplar çevreden gelir. Derinizin her köşesi mikroplarla kaplıdır. Ne kadar uğraşırsanız uğraşın onlardan kurtulmak imkansızdır. Ne de olsa insan hücresinden daha çok mikrop var. Genomumuz yirmi bin civarında genden meydana gelir. İnsan vücudundaki mikrop genlerinin sayısı ise iki ila yirmi milyon kadardır. Buysa teknik olarak insandan daha çok mikrop olduğumuz anlamına gelir. Neyse ki durum o kadar kötü değil. Çünkü mikropların genomu kendi genomlarımızı tamamlar. Böyle bir varoluş modeli de tıp için birçok imkan sunar. İnsan mikrobiyomunda bakteriler, mantarlar ve diğer mikroorganizmalar bulunur. Hepsi birçok türe ayrılır ve her tür kendi işlevini yerine getirir. Mesela bazı mikroplar besinlerden vitamin ayrıştırmaya yarar. Bazıları yıkıcı maddelerin parçalanmasını sağlar. Başka bir türü ise besinlerin sindirimine yardımcı olur. Ayrı bir grup bağışıklık sisteminizi düzenler ve onu hastalıklardan, parazitlerden ve de virüslerden korur. Bazıları kilonuzu kontrol eder. Basitçe söylemek gerekirse mikroplar hayatınızı iyileştirir, vücudunuzun işlevlerini yerine getirmesine yardımcı olur ve sağlığınızı etkiler. Ancak birçok hastalığı tetikleyen mikroorganizmalar da var. Bunlar bağışıklığı zayıflatır ya da hayati organları etkiler. Kendinizi iyi hissetmemenizden tam olarak hangi bakterinin sorumlu olduğunu bildiğinizi düşünün. Bu durumda kendinizi ondan kurtarmanın bir yolunu bulabilirsiniz.
Bu mesela mikroplara karşı bir zehir içeren bir hap olabilir. Hapı içersiniz ve ilaç vücudunuzdaki bütün zararlı böcekleri öldürür. Ancak hastalıklar yararlı mikropların eksikliğinden dolayı da ortaya çıkabilir. Bu doktorların dünyada birçok insanı iyileştirmek için kullandığı yollardan biridir. Diyelim ki kasların güçlenmesine yardım eden bir mikrop grubunu tespit ettiniz. Sonra hangi eser elementin bu bakterilerin daha hızlı çalışmasını ve daha verimli olmasını sağladığını bulabilirsiniz. Bu vitamini yiyeceklerinize katabilir ya da bu mikropların milyarlarcasını içeren bir hap alabilirsiniz. Bunun bir sonucu olarak da kaslarınız iki kat fazla gelişir. Bazı mikropların varlığı ya da başka mikropların eksikliği bütün vücudun durumu hakkında bir fikir verebilir. Mikroplarınızdan alınacak bir örnek sağlık seviyenizi ya da bazı hastalıkların varlığını gösterebilir. Bir insan vücudunu sadece genetik mühendisliğinin yardımıyla değil, mikrobik ilaçlarla da iyileştirebilir. İnsan mikroplarını araştırmak son derece pahalı ve karmaşık gen modifikasyonlarından daha ucuz, verimli ve hızlıdır. Bu alan henüz dünyada yeni yeni gelişiyor olsa da daha şimdiden bazı keşifler yapıldı bile. İnsanlar eskiden mikropların düşman olduğunu sanırdı. Bu yüzden bakterileri ve virüsleri yok etmek için birçok yöntem geliştirildi. Fakat bu tedaviler zararlı mikropların yanı sıra iyi olanları da yok ediyor. Artık bilim insanları mikropların hem hayat alabildiğini hem de kurtarabildiğini biliyor. O yüzden bu konuda geniş ölçekli araştırmalar başlattılar. Mesela büyük pandayı ele alalım. Derisinin altında yeterli miktarda yağ stoku taşıyan bu hayvan hem otçul hem de etçildir. Ama nadiren et yer. Beslenmesi çoğunlukla orman yemişlerinden ve bambu filizlerinden oluşur. Fakat kışın bunların hiçbirini bulamaz. O yüzden pandalar bambu yapraklarından beslenir. Bu yiyecek düşük kalorilidir ve içinde neredeyse hiç protein yoktur. Ancak soğuk kışı atlatan pandaların kilo vermediğini görürsünüz. Bilim insanları yakın zamanda pandaların bunu nasıl başardıklarını buldu. Bunu benzersiz bir mikrobiyom sayesinde yapıyorlar. Her kış bağırsaklarında bir sürü eşsiz bakteri yetişiyor. Bu mikroplar bambu yapraklarındaki yararlı maddeleri diğerlerinden daha iyi özümseyip sentezleyerek pandanın kilosunu koruyor. Bilim insanları bu bakterileri tarla farelerinin içine koydu. Bu küçük kemirgenler çok daha hızlı kilo almaya başladı. Hamburgerler, pastalar ve bol kalori içeren diğer ağır gıdalar kiloya dönüşen mikrop kolonilerinin gelişmesine yardımcı olur. Milyonlarca mikrop türünün milyonlarca farklı işlevi vardır. Teoride bu işlevlerden her biri insanlığın iyiliği için kullanılabilir. Diyelim ki kilo vermeniz veya almanız gerekiyor. Bu mikropları öğle yemeğinize katmanız yeterli olacaktır. Daha iyi uyumak ya da rehavetten kurtulmak mı istiyorsunuz? Uyku hormonunun üretimini etkileyen mikropları alırsınız, olur biter. Kemik dokusunu güçlendirmek mi istiyorsunuz? O da hiç sorun değil.
Bakteriler sadece vücudumuzun içinde bulunmaz. Onlar her yerdedir. Gezegenin bir kısmı mikroplardan oluşur. Bu minik organizmalar sürekli çoğalır. Bakın, klavyenizin üstünde onlardan trilyonlarca var. Bir bakteri boyut olarak büyür ve iki bakteri olacak şekilde bölünür. Birkaç dakika sonra bu ikisi büyür ve onlar da bölünür. Böylece elimizde dört tane organizma olur. Her mikroorganizma ikiye bölünür. Bu sayede bakteri kolonisi hızla büyür. Bir mikrop böylesine hızlı bir çoğalma döngüsüyle sadece yirmi dört saatte bir sürü yavru verir. beş gün sonra bakteriler bütün denizleri ve okyanusları dolduracak kadar çoğalır. Hatta bütün gezegenden daha ağır olurlar. Eğer koşullar ideal olsaydı bakteriler bütün dünyayı ele geçirebilirdi. Neyse ki bu asla olmayacak. Çünkü kontrolsüz bakteri gelişimine uygun koşullarda yaşamıyoruz. Ayrıca çoğalma hızları yok olma hızlarına eşittir. Kuraklık, su, ışık, yüksek sıcaklık, gazlar ve nem gibi birçok çeşitli faktör bakterilerin popülasyonunu kontrol etmeye yarar. Aynı zamanda mikroplar dünyadaki birçok kimyasal tepkimeden de sorumludur. Yerdeki eski bir elma mikroplar ve bakteriler yüzünden çürür. Ekmeğin üstündeki küf mikroorganizmalar yüzünden oluşur. Fakat öylece ortaya çıkıp başka maddeleri ve diğer canlıları etkilemezler. Mikroorganizmalar dünyasında sonsuz bir hayatta kalma savaşı vardır. Dev bakteriler daha küçük bakterileri kendi bünyelerine alıp sindirir. Dikenli mikroplar uzun mikropları yok eder. Bunların yanı sıra bakterilere nüfuz ederek hücrelerine bulaşan virüsler de vardır. Küçük bir virüs topu bütün bir mikrop kolonisini yok edebilir. Virüsler karşılarına güçlü bağışıklık hücreleri çıkana kadar çoğalarak gitgide daha fazla alanı ele geçirir. Bu arada robotlara benzeyen yaratıklar da var. Bunlar mekanik bacakları olan elmaslara benzer. Bu sıra dışı görünüşlerine rağmen yüzde yüz doğaldırlar. Onlara bakteriyofaj denir. Tek amaçları vardır. O da bütün bakterileri yok etmek. Bakteriyofajlar da gezegeni mikropların kontrolsüz üremesinden korur. Bazı mikroorganizmalar çoğalınca artlarında çürümüş atıklar bırakır. Bu atıklar insanlar için zararlıdır. Bakteriyofajlar bu mikroplarla savaşır ve hayatımızı kurtarır. En iyi özellikleri ise böyle bir savunma gücüne sahip olmalarına rağmen dünyayı ele geçirmeye kalkmıyor olmalarıdır. Onlar sadece bakterilere saldırır. Her an her yüzeyde milyarlarca mikrop, milyarlarca bakteriyofajla savaş halindedir. Sanki bir video oyunu gibi, değil mi? Kristal başlı olan bakterinin üstüne sıçrar ve genetik kodunu içine zerk eder. Bu kodda kendisini mikrobun vücuduna bağlayan ve yeni bir bakteriyofaja dönüşen ayrı elementler vardır. Sonra bakteriyi içeriden yok eder ve bir sonrakinin peşine düşer.
Parmak ucunuza yakından bir bakın. Orada bir sürü hayat var. En güçlü olanlar kurtulur, en zayıflarsa yok olur. Elinizi yıkarsanız suyla beraber yeni bakteriler gelir. Islak parmağınızı bir havluyla silerseniz oradan da yeni mikroplar alırsınız. Böylece savaş tekrar başlar. Üstelik bu sadece parmağınızın ucu. Vücudunuzun içinde de bazı bakteriler vücudunuza zarar veren mikroplara karşı savaşır. Bağırsaklarımızdaki bazı mikroplar iyi ya da kötü ruh halinden sorumlu olabilir. Beynimizi, düşünme şeklimizi ve duygularımızı etkileyen parazit bakteriler de vardır. Bazı yaratıklar hayvanların ve böceklerin davranışlarını kontrol eder. Bilim insanları mikroorganizma dünyasında hiç durmadan yeni keşifler yapıyor. Kısacası dünyanın hakimleri aslında bakteriler. İnsanlardan ve hayvanlardan çok daha önce onlar vardı ve büyük ihtimalle bizden sonra da var olmaya devam edecekler. Ne garip, değil mi?